Selam arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle beraber Roblox bitireceğiz ve bu videoya en az bir 500 bin like atın arkadaşlar. 500 bin like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen ama hemen oyunumuza şöyle bir girmeye başlayacağız. Ve özel bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Hem de çok ama çok popüler bir oyun arkadaşlar. Ve ben bu oyunu buldum. Hangisi biliyor musunuz? Göstereceğim hemen. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsınız. Tamam. Şimdi işte bu videoyu mi? Abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yine ben size çok güveniyorum ve bunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım yapabilirsiniz. Şimdi evet, başlıyoruz videomuza. Evet, hadi. Oyun geliyor. Var makinesi, yani savaş makineleri. Evet. Savaş makineleri oynayacağız. Bakın arkadaşlar, demiştim size 30 binlik o şu anda en iyi şeylerden çıkabilir. Şu anda en iyi ama en iyi. Dur şu arkadaşlar, şu kamerayı buraya almam gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi bavulumuzdan hemen hemen sıcak çubuğu aldık. Başlıyoruz. İşte arkadaşlar, şimdi sinirlerim geldi tam. Neyse bakalım, yani fazla bir yer olsun ki daha iyi olsun arkadaşlar. Şimdi hala çekimde şu an. Bakın şu adamı takip edeyim bari. Şu adam belki beni doğru yere götürüyor olabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aha, gördüm gördüm. Yemin düşmanları ben hallederim dayı. Şimdi vardık. Burası. Bakın klima hazırladım. Fazla şöyle üstüne fırlatacağım. Anti tank, şu tank edeyim ben. Al bakalım. Ha sana. Bitireceğim. Sizi işinizi bitireceğim. Size zırh takmışsınız ama hiçbir şey umurumda siz istediğiniz kadar ateş edin ama ben işinizi bitireceğim. Bir dakika gideyim. Bu kadar. Hallettik arkadaşlar. Ekmek gibi hallettik. Ekmek. Samurai değildir. İşte işini ben bitireceğim senin işini. Gel buraya.
Tamamdır arkadaşlar. Bu Twitch'in işini bitirdi. Güzel ama çok ama çok çok iyi diyoruz arkadaşlar. Bakalım burayı temizledik herhalde. İşte temizledik. Evet arkadaşlar. Burası temizlendi. Şimdi 30 bin TV'miz bitirmek istiyorum. Ama çünkü yeni şimdi 30 binlik kutu açacağım. Robot kutusu. Onları da açtıktan sonra da harika olur. O yüzden ben böyle yapmaya karar veriyorum arkadaşlar. Küçük orada. İşte orada herhalde. Dur bakalım. Şu binalar arkasında herhalde. Bakalım. Bakalım. Oralar mı? Dur şuradan dön. Hemen göreve doğru gitmem gerekiyor. Herhalde burası. Burası mı? Burası. Hemen inelim. İş yaptık. Iron Man. Güç zamanı. Hemen kalk bakayım ayağa dostum. Bir roketi şu keskin nişancılara fırlatayım hemen. Sana al. Sana da al. Black roketimi iyice hazırladım söylüyorum. Bitireceğim sizi. Gelin lan buraya. Şimdi ben sizin görüşünüzü bitireyim de görün gününüzü. Al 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 al. Al. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Elit. Elit. Kötü adeta o silahlar bize işlemez o kadar çabuk. Sanki çok işlerde bize öyle. İşte, abi tatlı. Black Rocket'i güç zamanı. İşte Black Rocket'i geliyor. Bu da adi taktik hatalı. Tamam. Ona çok iyi gidiyorum. Sen işini bitireceğim seni. Gel buraya. Senin ama burada bir tane var. Şunu da telim yapacağım. Gel buraya. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Devam ediyoruz. Darada tam şu tarafta bir şey var. Şartlarda aşağıda o düşmanlar var. Evet. Hadi bakalım. Evet. Böyle. Şu farklı ürünler tam burada. Şurada. Ne var malzeme malzeme 29'luk fazla görünüyor. 29 alacağım. Evet. 29'luk fazla ya. Benim için acayip iyi bir antrenman oluyor arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? 29'a gideyim mi? Evet gideyim. Arkadaşlar şimdi evet. Mükemmel aksiyonlu bir iş yapacağım. Bakalım burası mı? Evet burası. Oğlum bakalım. Oo, havada indirdim.
İşinizi bitireceğim. Gel lan buraya. Hı. Heh. Hop hop hop. Gelin yakalayın beni. Ben size ne yapmışım? Yakaladım bir yere saldırırım, öyle bir saldırırım ki. Kim sıkıyor? Oha, savaş yapıyor. Benim de ooo. Ne biçim sıkıyorlar sizin. Ateş etmesini artık yani. Şimdi evet. Korkak gibi kaçmayacağız. Tabii ki de uzaktan sıkacağım onları. Gelin bakalım. Uzaktan sıkılım işte size böyle var makinesi. Biz böyle bir düşmanları hep böyle yaparım, evet. Burayı da temizledik, güzel. Sırada göre tanıdık, evet, zırhım tek şu kolum kaldı sadece, evet, kolum da şu bacağımın tam şu tarafı da kaldı bir tane ama olsun. Hemen şu göreve gitmem gerekiyor. Evet, iki kişi bir bize yardım ihtiyacı olabilir. O yüzden ama hemen o göreve gideceğiz arkadaşlar. Şimdi işte geliyor. Aksiyonlu iniş. Alın bakalım. Değil mi? Roketlerim bozuldu. Roketlerimin mermisi bitti, ne oldu? Oğlum niye çalışmıyor roketlerim? Roketlerim çalışmıyor. Alın. Romatizmam. Ortada da. Bak başlarda. Başımıza bir şey gelmeden onu yakalayıp etmeliyim. Oğlum film niye adamın ya? Arkadaşlar şu an büyük bir sorun çıktı, sıkamıyorum. Bakalım şurada bir durayım arkadaşlar. Durmam gerekiyor şurada. Oo, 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 oo. Bunu benim parçaladık. Ay. Tamam tamam. Silahlarım geri döndü. Silahlarım yine başında, evet. Şu 9'u gerekeceğim ve ne kadar güçlü olduğumu kanıtlayacağım.
Gel bakalım, gelin sizi şimdi bakalım işimizi bitirirsem kötülük olur mu? Hadi bakalım. Evet. İşte burası uçurum tepesi. Uçurum tepesi ev değilmiş ya. Eski bir salon. Bir dakika benim gücüm. Nişancı indirdim. Orayı da başardık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Mikrofon açık mı hakikaten? Neden çıkmıyor arkadaşlar? Çok ama çok iyi gidiyorum ve başaracağım ha, az kaldı. Arkadaşlar şu an iyi miyim? Sizce ne diyorsunuz? Evet işte. Bak tam şu tarafta birkaç tane düşman varmış. Düşman. O da ben temizleyeyim bari kendi başıma. Evet. Bakın kendi başıma dedim ya, çok tehlikeli olacak görev. Uzaklaş uzaklaş. Silahlarım çalışmıyor hep ya. Silahları bozulmak da çok kötü sanki. Bunlar ne yardıma geldi evet. Mükemmel ha, bunlar iyi bir söyleyeyim. Tam bunlar nereden mükemmel bir takım olur ha. Takım zaten takımız evet. Devam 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 devam. İşi bitireceğim, siz gelin lan buraya. Tut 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 tut. Gelin bakalım gelin. Oha bir yok et daha. Yok et daha. Şimdi ben bunu işi bitireceğim. Oo.
Yüksekten vuracak çok şey. Çok dönüyor. Ama çok güçlü. Zırhı parçalanıyor. Bu savaşı 47 kitap daha güçlü. Sanırım zaten. Aa, şu peşinden. Gelin gel gel gel. Gel seni ben yeneyim de. Kim daha iyi savaşçıymış gör gününü. Beni hala takip ediyor ya. Arkadaşlar peşimi bırakmıyor. Bırakmıyor peşimi. Peşimi bırakmıyorum sana. Bırak peşimi. Ha, burada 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 burada. Kediler burada burada şimdi hadise nerede? Ne kaçtı? Ha, burada burada burada. Dash. Burada. Evet arkadaşlar başardık. Para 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 para. Kurtbaşı kaşarlı bir de saldırısı gibi yaptık arkadaşlar. Şu anda en iyisine gidiyoruz. Ve 29 bin para topladım. Bir binlik gerekiyor bana, bin bin. Yakıtım tükendi arkadaşlar. Yakıtım azaldı. Yakıtım bitti. Hiç bunu gitmek zorunda mıyız değil miyiz? Hiçbir fikrim yok şu an. Uy! Piii! Bu ne lan? Bir sürü adam. Alın lan ampul kafalılar. Ampulü kafana sıçayım ben senin. Senin kafana sıçayım. Ya vuramıyorlar, benim nişanlım kötüymüş. Bunu anladım. Evet, bunu hallediyoruz bir dakika. Çok bir patlamalar oluyor. Aksiyon aksiyon.
Yok, bir yanlış yere salladım. Aa, hayır. Savaş helikopteri. Para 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 aldım şu parayı. Bir güzel para topladık arkadaşlar. Şimdi bir efsane bir robot almaya gideceğiz arkadaşlar. Jet hızı. Süper jet hızı. Arkadaşlar, süper jet hızından gidiyorum tam şu kuleye. Kuleye gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. İşte geldim. İşte burası. İşte burası. Burası bizim doğduğumuz yer arkadaşlar. Burada robot satın alacağız. Evet. Robot alacağız burada. Evet, işte bak herkes de buradaymış ha. Bunlar da nasıl bir şeymiş ya. Dur bakalım. Evet, güzel. Şimdi robot satın alacağız arkadaşlar. İşte robotumuz burada. Robot satın alacağım. Bu işi bitmişti. Hayır, 100 binlik değil, 30 binlik. Neyse, bakalım ne çıkacakmış arkadaşlar. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bakıyoruz. Çıktı. Ormanlık mı? Baraj mı çıktı? Yataklık kazıcısı çıktı. Çıkacak çıktı. Disco mu? Disco. Yok, disco değil. Ormanlık mı? Baraj, baraj. Baraj mı? Ormanlık. Ormanlar geldi. Ormanlık peki ormanlık. Ormanlık, ormanlık, ormanlık. Bu ne? Şunları aldınız zaten. Ne diyor burada? Sıra dışı diyor. Efsanevi kuşu. Anladık arkadaşlar. Bir tane adam disco var. Şimdi evet, insan düşüşüne bakalım. Şimdi arkadaşlar yeni robotumuz. Çelik var mı? Çelik varmış ya. Ormanlık. Ormanlığımızı bastık. Vay. Şuna bakın arkadaşlar. Hı? Adam maskesini çıkarabiliyor mu lan? Nasıl çıkardın? Nasıl çıkardın? Aa, çıkardım. Arkadaşlar çıkardım, böyle tıkabiliyorum. Mükemmel bir şey. 30 binlikli böyle bir şey var arkadaşlar. Bak şurası pahalı. Aa, bakalım şöyle bir arkadaşlar. Şöyle bir. Vay vay vay. Uy, burayı çok pahalı. Evet arkadaşlar, şu anda en iyisi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Evet, mükemmel bir video oldu herhalde. Evet. Evet. Şu an bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Dur dakika arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.